Kanal Dünya ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul Pendik'teyiz. Pendik'teki vatandaşlarımıza yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz diye soruları yönelteceğiz. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Kararsız.
Daha önce kime verdik abi?
Ülkücü Hareket.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
Şu an yok mu abi aklında birisi? Bir lider yok mu?
Şu anda bir lider yok. Hani Alparslan Türkeş'in fikirlerini taşıyacak lider yok şu anda. O hepsi fasafiso. Anladın mı? Hani Türk milliyetçiliğini ayaklar altına aldılar. Ondan sonra Arapları doldurdular. Her şey yaptılar yani. Ama Türk milletine bir şey vermiyorlar. Hani yandaşlara veriyorlar, ayırıyorlar. Bu kadar.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ekrem İmamoğlu'na.
Neden Ekrem İmamoğlu dedik abi?
Evet.
Neden Ekrem İmamoğlu abi?
Çalışıyor adam ya.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik?
Benden başka kime vereceksin abi?
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa abi oyunu kime verirsin?
Abi oyumu kime veririm? Mansur Yavaş'a veririm abi. Kime veririm?
Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Abi dürüst adam. Dürüst adam ya.
Ekonomiyi düzelteceğine inanıyor muyuz abi?
İnanıyorum abi. Ankara'yı düzeltti. Ekonomiyi mi düzeltemeyecek ya?
Seçim olsa oyunu kime verirsin diye soracağım.
Selahattin Demirtaş'a.
Neden Selahattin Demirtaş?
Çünkü ondan başkası yok.
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Reise.
Neden reis dedik?
Reis başka verecek kimse yok. Yani düşününce. Biz gayet memnunuz kendisinden. Hizmetlerinden. Öyle değil mi?
Evet öyle.
Tabii herkes kimse dört dörtlük değildir ama yani reisten memnunuz.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi o şu an gizli. Gizli vallahi.
Önce kime verdin?
AK Parti'ye verdim de. Şu an belli değil abi.
Abi Mansur Yavaş'a veririm abi.
Neden Mansur Yavaş?
Abi adam gibi adam, daha ne yapsın? Kime vereyim abi başka?
Erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Vallahi ben bana sor, oyumu Tayyip'e vereceğim. Kurban oğlum Tayyip'e. Vallahi.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan başka hiç kimse de değil. Herkes yalandı. Herkes yalancıdı.
Başka alternatif yok ki. Alternatif olursa düşünürüz ama Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Savaş öyle İmamoğlu.
Neden İmamoğlu dedik?
Seviyorum.
Teşekkür ettim. Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa Z kuşağı kime oy verir?
Z kuşağı mı? Abi bence İYİ Parti'ye verir. Ya çünkü gençlere yönelik daha çok böyle hani icraat gösterecekmiş gibi gözüküyor.
Neden İYİ Parti dedik?
Neden? Çünkü mesela atıyorum giriyor kuyumcuya diyor ki işte gençler böyle böyle geçim sıkıntısı falan var mı? İhtiyacınız var mı? Ama Tayyip'in bunu yaptığını göremezsiniz. İşte burada koyunları görüyorsunuz. Cebine 3000 lira maaşı alıp gidiyor evine yatıyor. Oradan AKP'yi destekliyorum diyor. Bu böyle şey olmaz abi. Cebimde 50 lira para var. Böyle şey olmaz yani.
Abi yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben Saadet Partisi'ne vereceğim oyumu.
Neden Saadet Partisi dedik abi?
Çünkü ülkenin tek sorunu çözecek parti Saadet Partisi. Başka bir parti göremiyorum yani. Geçmişte yaşadığımız için biliyoruz yani. Milli Görüş'ün nasıl çalıştığını gördük.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tabii ki de Selahattin Demirtaş'a veririm.
Neden HDP Selahattin Demirtaş dedik?
Çünkü doğru konuştuğu için. Başka yani bir şey değil. Doğru konuştuğu için. Dürüstlüğü ve gerçekten de dürüst olduğu için. Yani başka bir şey değil. Kalkıp Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğim. Unutsun.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Selahattin Demirtaş'a tabii ki de.
Neden Selahattin Demirtaş dedik?
Çünkü o da doğru konuşuyor. Mesela Tayyip Erdoğan hiç doğru konuşmuyor. Çok adaletsiz bir dünyadayız. Ya küçücük çocuk tecavüze uğruyor ama bırakılıyor serbest. Nasıl oluyor onu anlamıyorum.
Meral Akşener olabilir.
Neden Meral Akşener dedik?
Daha yapıcı, daha toplayıcı, daha milleti kucaklayıcı olduğu için.
Meral Akşener diyoruz.
Evet. Kesin. Meral Akşener.
Türkiye ekonomiyi düzelteceğine inanıyor muyuz abla Meral Akşener?
İnanıyorum. İnanıyorum. Çok yediler, yeter.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Daha iyi çalışıyor.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu olur herhalde.
Neden Mansur Yavaş?
Yani çünkü yaptıklarını görüyoruz. Gayet de başarılı. Keşke İstanbul'un başında da o olsaydı.
Siz kime verirsiniz?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş dedik?
Yani gençlere yönelik çalışıyor ve gerçekten lafın eri olan bir insan olduğunu düşünüyorum. O yüzden ona verirdim oyumu.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Z kuşağı kime oy verir siz genç olarak?
CHP. Recep'e vermez o kesin. Recep Tayyip Erdoğan'a vermez.
Boş ver.
Evet. O bizi bitirdi.
Neden?
Ya bir kere ilgilenmiyorlar. Daha çok diğerleriyle ilgileniyorlar. Bizden çok diğer ülkelere yardım ediyorlar. Suriye mesela.
56 ülke yardım etti pandemide.
Evet, bize yardım etmedi ama. Biz burada kan ağlıyoruz.
Bize kör zaten. Herkese açık onun gözü.
Evet. Para nerede o orada? Yeter artık.
<laughs> Peki Millet İttifakı'na isimler geçiyor.
<laughs>
Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu hangisi size yakın?
Ekrem <laughs> evet. Konuşamadım. Ekrem neydi? İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu dedik?
O daha halka yakın. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan bizden uzak. Haberi yok. Ya mesela biz LGS'den çıktık. Matematik full kazıktı. Hani bizim için bir tane bile doğru düzgün soru yoktu. Ben bütün sene boyunca çalıştım. Emeğimin karşılığını alamadım. O derece. Yani ilgilenmiyorlar ki. Mesela Katarlı meselesini de söyleyebilirim. Neden hani bizim ülkemizdeki gençlerle ilgilenmek yerine diğerleriyle ilgileniyorlar ki? Ay bacağım titredi. <laughs> Ama gerçekten öyle.
Aynen güzel. Teşekkür ederim.
Ve bana burada şu an bir sürü hak verecek genç var.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Tayyip'e.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik abi?
Yaptıkları ortada onun için.
Hangi yaptıkları ortada mesela abi?
Her şeyle.
Şu anki Cumhurbaşkanı'na vermeyeceğim kesin.
Neden abi?
Neden olduğunu anlamak için öncelikle halkın ekmeğini nereden aldığına bakmak lazım. Daha doğrusu halk ekmek alabiliyor mu ona bakmak lazım. Şu anda pandemi döneminin kapalı kısmını, yarı açık yarı kapalı kısmını atlattık. O esnada gördük ki bu memlekette hala iki çift ayakkabı boyayıp evine ekmek götüren insanlar var. Ama sarayda işler böyle değil. Buradan yeterli mi bu cevabı?
Kesinlikle abi. Daha önce verdik mi abi peki AK Parti?
Hayır, vermedim. Nasip olmadı.
Peki abi Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu hangisi Türkiye'yi daha güzel yönetir sizce?
Ya ben 40 yıllık evli bir insanım. 3 tane çocuğum, 3 tane torunum var. Gördüm ki en güzel idareci kadınlar. Yarın seçim olursa direkt Meral Hanım'a oyu veririm. Durum bundan ibaret.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz abi?
Kararsızım.
Daha önce kime verdik abi?
Daha önce söylemiyorum. Açık kalmasın.
Eyvallah. Anket abi, yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz abi?
CHP verir. Niye AK Parti sen ne manyak mısın?
Kim? Siz kimi istersiniz abi? İsimler geçiyor. Cumhur İttifakı'nda Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nda Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu.
Ya ben büyüyünce Ekrem İmamoğlu'na veririm kesin. Veya Kılıçdaroğlu'na, kim olursa.
Neden Ekrem İmamoğlu dedik?
Yani 20 yıldır AK Parti var. Yani yani ekonomi kötü belli zaten. Yaptıkları da belli, hep böyle şey oluyor. Yani Ekrem İmamoğlu veya şey olması daha iyi olur.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin? Çok basit bir soru.
Ay bu şimdi çekme, makyajım olsaydı doğrusunu söyledim, CHP'ye verecektim tabii ki.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Z kuşağı kime oy verir?
Ben Selahattin Demirtaş'a verirdim abi. Adam çünkü gelip açıklama yapıyor. Diyor ki böyle böyle yanındaki adamlara, yanındaki elemanların sana yazıp kağıt verip konuşmadan diyor. Gel diyor benimle 2 saatte canlı yayında konuş diyor, bakalım konuşabiliyor musun diyor. Doğruları söylüyor. Bu adam doğruları söylediği için şu an cezaevinde. Yani o taraftar değilim ama adam doğruları konuşuyor. Haklı. Bak Sedat Peker olayında ne oldu şimdi? Bütün her pis işini Sedat Peker yapıyordu. Şimdi papaz düştüler. Papaz düşünce foyaları ortaya çıkınca şimdi peşine düştüler adamın. Bunların hepsi doğru. Ülkeye bak ne halde.
Bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Hiç kimseye.
Daha önce kime verdik abi?
Hiç kimseye vermedim.
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Millet İttifakı'na.
Neden Millet İttifakı dedik?
Yani şu anda görünüşe göre bir 20 senedir Cumhurbaşkanı zaten başta. Amerika dünya geneline bakarsanız zaten bir Cumhurbaşkanı en fazla 2 dönem yapıyor. Yani değişiklik olması şart yani bundan sonra bence.
Peki kimi Cumhurbaşkanı görmek istersiniz? Millet İttifakı'nın ismine geçiyor. Meral Akşener, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu. Hangisi size yakın?
Mansur Yavaş tabii ki.
Neden Mansur Yavaş dedik?
Ya Mansur Yavaş şu anda Ankara'ya bakılan icraatlara baktığımız zaman özellikle Yeni Mahalle, Kahramankazan, Çubuk ve ilk belediye başkanı olduğu aday olan Beypazarı'ndaki yaptığı çalışmalardan dolayı zaten örnek bir insan. Belediye meclis toplantılarında zaten Instagram'dan canlı yayınlıyor. Orada oturup izlendiği zaman Mansur Yavaş'ın nasıl bir kişilik olduğu her zaman belli.
Şeffaf bir insan olduğunu biliyorsunuz.
Turnusol kağıdına benziyor. Baktığın zaman adamın bütün her şeyini görebiliyorsunuz.
Daha önce kime oy verdik?
Daha önce ne yazık ki bir dönem mevcut iktidarın partisine verdim. Ama bundan sonra tabii ki vermeyeceğim, yok.
Peki ne oldu vermeyeceğim dediniz? Ekonomik mi?
Ya birincisi ekonomi zaten malum bir dönem damadın elindeydi. Berat Albayrak'ın elindeydi. Yalnız bunun zamanında ekonomi ne oldu? Ben size hemen söyleyeyim. Berat Albayrak'ın ağzını açmasıyla dolar 8 liraya fırladığını biliyorum. Dedi ki dolar düştü düştü düştü, daha çok beklersiniz çıkmasını. Çıkarın yastık altındakileri bozdurun. Ya Berat Albayrak'ın ağzını açmasıyla dolar geri fırlamaya başladı. Aynı günün aynı saatinde. Ondan sonra İçişleri Bakanı çıktı, dedi ki çok beklersiniz ekonomik krizlerin olmasını dedi. Gene bakıyorsun gene döviz kurları aldı başına gidiyor. Bunlar her konuştuğunda TL zaten dolar karşısında her zaman değer kaybetmeye mahkum. 2002'deki baktığınız dolar 2.80 iken bugünkü dolara bakıyorsunuz 8.10'dan kur görüyor. Euro gene aynı. Euro bulmuş zaten 10 lirayı. Cumhuriyet altınına baktığınız zaman ne kadar Cumhuriyet altının bugünkü fiyatı? Hemen 3400, 3,5, 3500 lira.
3400 lira.
Bu zamanda ne kadardı? Ben 600-700 liraya Cumhuriyet altını alındığı dönemleri biliyorum. Niye ekonomik kriz var? Altın sabit değil mi zaten? Aynı madenden çıkıyor. Sen dışarıya ihracat eder, geri dışarıdan almaya kalkarsan sonuç ortada zaten.
Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Şu anda kararsız.
Daha önce kime verdik abi?
Büyük Birliğe verdim.
Büyük Birlik Partisi.
He.
O zaman Cumhur İttifakı'na gidiyor abi.
He verdim ama şu anda yani ülkenin nasıl diyeyim siz de daha iyi bilirsiniz yani bu iş ne ittifakla ne de başka bir şeyle. Yani düşünmüyor. Mesela ittifakı düşüyorsa ülke için herkes taşın altına elini koyması lazımken şu anda bakıyorum herkes elini altından çekmiş. Yani kararsızım. Evet, kararsızım. Yani şu anda ekonomiye bakıyorum.
Cumhur İttifakı'na verdiğin için pişman mısın abi daha önce?
Ya şöyle diyelim yani ülke için pişman değilim. Ha ülkemiz için hepimiz pişman değiliz. Ama bazı yani menfaatler için pişmanım. Hep sen olmayacaksın. Hepimiz olacağız. Hepimiz olacağız. Onun için yani şu anda ittifaklar için kalkmıştır. Yani o Cumhur İttifakı'dır bilmem ne. Ben de şöyle diyorum her iki Millet İttifakı'na da Cumhur İttifakı'na hepimiz ülke için çalışalım.
Nasıl?
Vatandaş için çalışalım diyorsun abi.
He, vatandaş özel, ekonomi için çalışalım. Her şeyimiz daha iyi olsun, daha iyi yani şu anda bizler hepimiz, şu anda gençlik olsun hepimiz, dünyayı hepimiz zaten görüyoruz.
Ben olsa Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Türkiye'de onun gibi siyasetçi yok da ondan. Çünkü Selahattin Demirtaş gerçekten görüşü, misal özgürlüğü. Adam gerçekten önünü görüyor. Ama diğerleri olsun misal ben onun üstüne siyasetçi tanımam. Ondan sonra kim olur? Mansur Yavaş olur. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Sen kime verirsin? Var mı aklında bir isim?
Şey verdim abi. Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş dedik?
Abi bu adam bir başka abi. Hani örnek vereyim, siyaset şeyini konuşmasını seviyorum. Hani gençlere şey övgüsü abi, örnek vereyim. Yani Türkiye'yi yönetecek bir tek kişi yani görüyorum, o da Selahattin Demirtaş. Ve o adamı hapse atmışlar abi. Haksız yere. Hani ben sonuna kadar ya ona veririm. O HDP'de olmasa ben CHP veririm. AK Parti'ye oy vermem. O kadar abi.
Daha önce verdim AK Parti'ye oy.
Yok abi.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Yavaş.
Neden Mansur Yavaş dedik abi?
Neden olabilir? Hayat belli zaten.
Peki abi daha önce kime verdik?
Gene aynı.
Yine aynı Mansur Yavaş. CHP verdik.
Evet, doğrudur.
Teşekkür ederim abi, sağ ol. Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş?
Seviyoruz ya. Sevilen bir insan.
Bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Aynı Cumhurbaşkanıma veririm.
Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Evet.
Neden Recep Tayyip Erdoğan diyoruz?
Neden demeyelim? Çünkü her zaman yanımızdaydı. Affedersin, biz eskiden hastanelere sırtımda taşıyordum çocuklarımı. Ayakkabı alamadığım gibi affedersin lavabolara geçilmiyordu. Her şey çok güzel olmadı mı?
Yarın erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa Z kuşağı kime oy verir?
Şöyle diyeyim abi. Erdoğan olmasın başka kim, herkes kim olursa olsun abi ya.
Neden Erdoğan olmasın dedik ya?
Abi 20 senedir yeter ya, yemin ediyorum. Vallahi yeter ya. Ama şöyle diyeyim. İnsanları para para geliyor, o bilmem ne geliyor, vergi geliyor. Babam bu yüzden vergi yüzünden öldü ya. Ya ben bu yüzden başka türlü bir şey ne diyeyim abi size? Hani AK Parti'ye vermem abi ben. Öyle diyeyim.
Daha önce verdim ya da babam veriyor muydu?
Hayır, vermiyordu abi.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
O gün belli. Şimdi kararsız.
Daha önce kime verdik abi?
Daha önce kime verdim? Şeye verdim.
Erdoğan'a.
Yalova milletvekiline. Erdoğan'a verdim.
Ha, Muharrem İnce. Bir daha verir miyiz abi?
Muharrem İnce'ye verdim.
Muharrem İnce.
Nasip. Bakacağız.
Teşekkür ederim abi, sağ olun.
Siz de sağ olun.